Eslen Game Club'dan herkese selamlar. Bu videoda Dead Island kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğanay girişini yap.
Sa- Savaş oyundan herkese merhaba.
Aa, sen girişi mi değiştirdin?
Hayır.
Doktor West amca.
Şimdi o Berkcan'la ikimiz girerken oluyor abi.
Ya dur ya, şurada bir şey var.
Evet. Sus.
Adamın adı Geo Penam ama üstünde Doktor West yazıyor. Herhalde.
Salak, adamın adı Do- D R V S.
Tamam ama bak yakasına bak. Fur
Ne yazıyor lan orada?
Valla al işte kaliteli ürün.
Salak, C O ne demek biliyor musun sen?
Geo, geometri demek.
Diyor.
Biz öyle yapıyoruz.
Of.
Haftalık ders programı.
Yürü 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 gidelim yürü.
<laughs> Bu espriden sonra adamın da bütün şeylerini şimdi kırıyorum.
Yürü Furkan. Yürü, yalnız bırak bunu. Of of of. Abi bir şey diyeceğim, biz buraları geçmiştik ya.
Çalışmalarını. Ya tamam geçtik de yani görevler burada. Siz hemen gitmeseniz.
Abi ben o stüdyodan sonra ben giderim yani.
Burayı biz açmamış şimdilik. Neyse ilerleyin. Durun. Acaba hangi görevi yapıyoruz ya? Kimse göreve bakmadı.
Bilmem.
Görev. Tamam, ana görevdeyiz.
Aynen yürü.
Aa, tuvalet su dolmuş lan.
Ee, ana görevin ne?
Aa tuvalet su mu dolmuş bakalım hemen.
Ee,
Oo ne yaptın buraya Doğan ya? Kapa kapa.
Efe, Türkçe'ye çevir Efe.
Çok fa- çok fazla gelmiş tuvaletim.
Laboratuvarın yanında kamp yap.
Senin canın az, gel buradan bir çikolata ye.
What the fuck? Find bulmak demek salak.
Ha şey kamp yap, kamp bul diyor laboratuvarın yanında.
Aa, laboratuvarın yanındaki kampı bul diyor.
Ay, ay kampına şimdi Efe.
Tamam.
Aa burada ölü var.
Aa dur. Geopanam laboratuvarın adıymış. Anladım. Adama şey yapmıştım. Bu ne lan? Furkan ne yaptın lan bu adama? <laughs> Oha.
Bilemem.
Dur. Biyoloji öğreniyoruz. Şurası kafa.
Aa dışarı çıkartıyor bu bizi.
Gördüğünüz gibi kaslar.
Gelin beni yalnız bırakmayın.
Artı on sekiz.
Neredesiniz lan?
Bilmem. Arabayı ben sürmeyeceğim.
Ya gitmeyin.
Ben süreceğim.
Ben süreceğim. Ben ben. Ya Donay hayır. Burada bir kişi, bir kişi araba sürebilir. Yürü git lan.
O da ben.
Yürü git lan. Burada farklı bir araba olmasın. Ya git işine.
Doğanay dur, daha videonun başındayız ama. Böyle yapmayın.
Araba kaldı lan.
Hay süreceğiniz arabayı ya.
Al işte.
İniyorum ben ya.
<laughs>
Furkan <laughs> ne yapıyorsun? Neyse Doğanay gel. Hadi Furkan sen sür. Doğanay. Hadi biz de e, şaşıran eşek oynayalım.
Hı. Dur lan dur, yoğurt döktüm üstüme. Ha.
<laughs> Allah'ım. Şey mi yiyorsun? Bardak. Ay bardak diyorum ya. Kaşık cips mi yiyorsun?
Ha.
Aa, nereden anladım biliyor musun? Bu bu kadar az mı demiş demenden anlıyorum ama yetiyor.
Aynen çok az lan, yoğurda göre çok az.
Ha, çok az ama yetiyor. Furkan yanlış taraf, geriye gitmen lazım.
Evet, bol bol.
Yol ilkten burada gösteriyordu.
<laughs> Evet fark ettim, şimdi değişti o da.
Ay biz oradaki görevi inşallah yapmışızdır. O eski görevse ben yapmam o görevi.
Nam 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 nam.
Geliyor musunuz siz benimle?
Arkadan yazıyor salak.
Ha, bunlar binmiş <laughs> arabaya.
<laughs>
<laughs>
Doğanay hadi.
Aa burada aşağı çok güzel uçuyoruz.
Doğanay hadi şaşıran eşek oynayalım.
Hmm.
Şaşıran eşek şaşırmayan melek.
Hayır öyle değil lan. Taş makas kağıt.
Sanki çarpışıyormuş gibi yapıyorum elleri. İşte asosyallik böyle. Ulan! <laughs> Ay bak korktum.
<laughs> Araba kaldı.
Ya Furkan bırak araba kullanma abi sen.
Ya kaldık lan.
Allah ortaya geçeyim ben bari aslında.
Sıkabiliyor muyuz?
Sorun yok, sorun yok.
Ya Furkan ne yaptın be?
<laughs> Ne yaptın?
Sorun yok, level atladım, başarım kazandım.
Ya mermim olsa sıkacağım da mermim yok. Çabuk çık şuradan. Ya sal aşağı bir daha gidelim <laughs> Allah aşkına.
Sorun yok.
Hayır.
Hayır, sorun yok. <laughs> İn in
Süreceğin arabanın tek...
Bir daha seni kullandığın arabaya binersen.
arabayı. Sorun yok.
Ulan burada bir tek şoför var demiştim ha.
Osman bence inelim. Osman bence inelim.
Yok abi dışarıda zombi kaynıyor. Nereye iniyoruz ya? Vur şunları, bende mermi yok.
Sorun yok, sadece araba sıkıştı.
<laughs> Korkuyorum. Lan git.
Sorun yok.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ya abi burada şoför değişti.
Sorun yok.
Doğanay.
Alın şu arabayı, alın şu arabayı.
Do <laughs> Doğanay sen bir git elli gigabayt daha yer aç. Arkadan koşuyorlar, çabuk bin.
Aha, çabuk.
Lan ha, bin Doğanay bin.
Çabuk.
Şimdi illa.
Furkan gel biz taş makas kağıt oynayalım lan.
Hayır, ben bu zombilere günlerini göstereceğim.
Hop. Tamam. Şimdi gidebiliriz.
Alın şu arabayı benden ya.
Ne biçim bir yol lan burası? Lap. <laughs>
Osman senin kafanı sıkarım.
Kaldık.
Doğru sür şu arabayı.
Kanka zombinin üstünde sıkış. Oha <laughs> ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ha tamam. Tamam tamam kurtulduk.
Karı sesleri geldi.
Lan yanlışlıkla F'ye bastım.
Ben daha iyi. <laughs>
Ay.
Furkan öldü. Şey Osman öldü.
<laughs> Tamam tamam kurtardım ya.
Ondan sonra şeyi nikah biz buradan nasıl geçeceğiz lan? Yürüyerek gelsek asla geçemezdik.
Nasıl? Abi bu yol nasıl bir belediye, nasıl çalışmış bir daha oy moy yok lan bu belediye.
Belediye çalışmamış ki traktörler çalışmış geçe geçe.
<laughs> Ulan salak, sanki asfalt yapınca belediye başkanı gelip kendisini <laughs> sürüyor arabayı.
<laughs> Ama sen belediye diyorsun ki belediye başkanı demiyorsun. Yani şey belediye otobüsü abi, belediye biz öyle diyoruz yani, belediye otobüsü demiyoruz ki biz belediye diyoruz.
Durun, bunu bilerek yapmıyorum. Yollar çok kötü acı ya. Şuraya şey lazım ya bir.
Oha, bendeki silahlara bak.
Abi Dead Island'da arabayı taşa duvara çarpma şeyi olsa, enchantment olsa hepimizi açardık var ya.
Furkan.
Abi elimdeki silah görünce bana çok şaşıracaksınız.
Ulan yine ne var elinde?
Bir Doğanay sen bakabiliyor musun şu an?
Aa Furkan bizim best bölüm, en sevdiğim bölüm.
Evet.
Okey, in arabadan.
Yine arabadan farklı bir giriş bulacağız şimdi.
Bak şimdi elime bak, elimdeki silaha bak.
Bakıyorum.
Gördüğüm M on altı.
M on altı mı?
Silah ne zaman var bende?
Manyak, bende de var.
E salak.
Hepimizde var.
Hepimiz aldık ki ondan.
<laughs> Hepimizde var o silahta.
Abi ben unuttum oyunu.
Ne yapıyorsun lan?
Giremezsin.
Şşt. Alo, ne yapıyorsun?
Biri mi var?
Giriş.
Selamun aleyküm amca. Açacak mısın?
Aç.
Aa, uzaklaş. Ne? Sacred Ground ne lan?
Yürü yürü git buradan.
Tamam, uzaklaş diyor ya, ne yapalım?
Bak Secret Ground'u bil şey bilmiyor mu?
Ne? Gizli bölge mi?
Oğlum başka giriş aramıyor muyduk?
Aynen, başka giriş arıyoruz. Hatta şurada bir yerlerdeydi. Ha, oyunu daha önceden bitirmenin yararları.
Hatta buradaydı.
Hayır değil. Ya hayvanlar, bana da bırakın.
Burada. Buralarda bir yerde.
Aa, elma, elma yiyin elma.
Eşsiz manzara tadında.
Aa burayı biliyorum. Bizi arenayı kapatıp dövüştürüyorlardı.
Ha.
Horoz dövüşü.
Tamam dur, spoiler verme lan.
Oğlum gözüme şampuan kaçtı, gözüm yanıyor.
Ne?
Gözüme şampuan kaçmış herhalde, gözüm yanıyor. Çok fena hem de.
Gözüne şampuan kaçmış, gözün yanıyor.
Buldum yolu.
Ha, banyo yaptım, yemek yedim, direkt bilgisayar başına geçtim.
Of.
Furkan dur yavaş. Aa, bulduk lan yolu.
Ne lan burası?
Arena şimdi burada horoz dövüşü yapacağız.
Ben girmem.
Arena mı burası?
Sikseniz girmem. Sikseniz girmem. Hiç sevmiyorum.
<laughs> Horoz dövüşü yaptıracaklar ama.
Abi gireceğim, mecbur gireceğim.
Hayır, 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 düşme, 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 düşme. Oha.
Oyunun bug'unu buldu adam.
Yes.
Bak buradan elm elmaları şimdi
Hayır. Girmeyeceğim, <laughs> girmeyeceğim.
Ya of.
Diren Osman.
Ne yapıyor bu salak orada?
Sikerler.
yap. Çek M on altıyı.
İşte başlıyor, geliyorlar.
Kim geliyor lan?
Zombi bak.
Anam. <laughs> Efe sus. Nereden geliyor?
Gelen yok.
Hiçbir şey.
Herkes bir kapı tutsun, geliyor.
Aa.
Gördüm onu.
Ana. Oni.
Vurdum onu, vurdum.
Lan, lan ölmemiş. Vurun lan şunu. Abi niye mermi harcıyorsunuz? Vurmayın şunu.
<laughs>
Ya vurun lan şunu diyorsun ya.
Ya o tamamen bir tepki meselesi.
Eyvah, bir kapı daha açıldı.
Ben bu kapı bende beyler.
Bu kapıda bende olsun hadi. Ya kapısız yerden çıktıysa bunlar?
Hop. Bam. Bam. Bam.
Geliyor.
Bam. Gel bebeğim hadi. Ha? Kaltak sürtük ha? Dün gece neredeydin? Bom.
Bende.
Of <laughs> anam ne uçtu be ya.
Doğanay gel köşeye, gel köşeye. Osman halleder onları.
Tabi. Hep Osman halletsin. Hadi hadi sıkıyorsa sen de gel ha. Ope mi?
Gel lan biz de burada başka şeyler halledelim.
Ope diye isim mi olur lan? <laughs> Nüfus müdürünü sikeyim seni.
Dur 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 dur. Osman'a bak şimdi. İnşallah Osman'a gider. Geliyor, bize geliyor. Sık.
Hadi bebeğim hadi hadi bekliyorum. Hey, bu kadar mı? Marifetiniz bu kadar mı? İyice.
Lan tekme atsana salak.
Ya.
Nerede o adam?
Aa.
Nereye gitti lan o?
Aa bu ne? Yes. Güzel bir şey herhalde. Oo, maşeta.
Tabi siz hep dövün adamları.
Oh.
Bana buradan hiçbir şey... Ay salsanıza bir şeyler. Ne oluyor?
Ya bu
Al işte.
Git sen nesin?
kadar
Of kokulu.
bu kadar kolay değil ya burası.
Kokulu mu? Osuruyor lan bu.
Aha alevli de geldi Doğanay sana.
Anın.
<laughs>
Lan zehirlendim, yemin ediyorum kafa yaptı bunun kokusu. Ulan iki yıldır yıkanmıyor musun? Hayvan oğlu hayvan. Kaç yıldır tutuyorlar seni orada? Aa bak bir.
Ey bu ne lan? Ben de... Ateşi geliyor.
Ateşli.
Öldüm.
Ben ortanızda
Ne oluyor?
Ateşli nasıl oluyor lan?
kalacağım.
Oha yanıyor. Ulan lan siktir.
Aha, oha iki tane başarım geldi.
Elma lazım lan. Bana gelmedi.
Yani herkese verselerdi. Üçüncü kapı da açıldı.
Buradan ateş yanarak geliyor. Şuradan kokarak geliyor. Buradan ne geliyor?
Ha, ha şimdi bak şimdi. Şimdi
Onu.
hayır!
Lan!
E beni.
What the hell?
<laughs>
Lan!
<laughs> Git işine.
Ben on altıyı çekerim.
Git. Uuu. Hastır. Lan araya aldılar. Hayır.
Kanka şarjörü boşalttım, daha ne yapayım?
Oha vuramadı. Lan. Sözümü geri alıyorum. Çok fena koydu be. Şşş, bak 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 bak. Oha. <laughs> Doğanay uçtu. Evet seyirciler. Seyirciler. <laughs>
Abi.
Turuk kız, Turuk dansa. Oo Doğanay pes etmiyor.
Anı?
<laughs> Hakeme saldırıyor.
Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> O Furkan. O Furkan knockout oldu sayın seyirciler. Yakın çekim alalım. <laughs>
Beyler gelen yolu kitlesenize.
Biri girdi. Biri girdi.
Biri girdi, onu kitle.
Nasıl kickleyeceğiz?
Nasıl gidiyoruz?
Gel.
Players uh, dur. Ozikoki. Nasıl? Ha, tamam.
Ee, K'ya bas.
Verdim. Adam. Oh.
Yes.
Adam selam verdi lan. Bir hay bile demedik adama.
<laughs> Bir şey var.
Hi all.
Bir şey vardı aldım. Ha.
Aslında boşu boşuna attık. Hani bu bölümü geçene kadar tutacaktık adam.
Niye?
Niye?
Yemek çektik işte. Aa ben yukarı çıktım.
Ha, yem mi edecektik? Tamam da ama yol işte yol oradan değil Doğanay.
Ha ben.
Yol buradan.
Aa. Üzdü.
Merhaba selamun aleyküm oraya amca. E şimdi yedin yara ha?
Lan!
Niye?
Ay anasını ya. Yine ben en arkada kaldım.
Vay dışarıdakiler. Korkuyor musun benden?
Neyle biniyorduk lan merdivene?
Zenci pislik.
He.
Bob Marley çakması. Çüksüz.
Oy.
Wow, ama poposu güzelmiş ha.
Ya Osman yürü be.
<laughs> Ya kanka burada bedava popo var, zenci poposu.
O zaman ben arabayı kullanırım.
Doğanay arkalarını sokacaksın. <laughs>
İyi misin amına koyayım?
Oo, Warrior ne haber?
Arabayı kim kullanıyor? Fur Furkan bas git. Furkan çabuk. Geri çık, geri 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 çık geri.
Durun. Durun, durun.
Eyvah.
Lan salak ya.
Ya siz beni almadan gidersiniz ha.
Salak bilmem senin için daha tehlikeli olacak.
Biliyorum. Ay hiçbiriniz araba al işte. <laughs> Al. Geri geri giderken de aynı yere, ön ön giderken de. <laughs>
Ay Allah'ım ya.
Sorun yok. Sadece arabanın ön kaportasından dumanlar çıkıyor.
Ha hadi ya. Duman çıktığı görünüyor yani. Abi buradan yol yok be. Bak bak bak.
Önemli olan yoldan gitmek değil, yol olmayan yerden gitmektir.
Zaten burada hiçbir yerde yol yok. Belediye işte. Ne yaparsın? Abi geri çekiyor.
Bu direksiyon dönmüyor.
Biliyorum işte. Bir tek ben kullanabiliyorum burada arabayı. Al işte bak yine çarpacak. <laughs> Demişti. Demiştim de mermi yok ki.
Ya şu zombileri sıkın.
İki tane silah var, ikisinde de mermi yok.
İki tane mi? Bende on altı tane silah var lan.
on altı tane silah var hayvan.
Ama hiçbirinde mermi yok.
Dur bende belki envanterimde vardır.
Aa, gelen George'a bak.
Aynen var.
Bu araba çekmiyor.
Onun da sekiz mermisi var ya, küfür gibi.
Aa, güneşi gördüm.
Yemin et. Furkan burada bir tane adam yan görevlerden çok iyi silah veriyordu, hatırlıyor musun?
Hayır.
Şu şeyin içindeki adam.
Osman sen neredesin lan? Benim arkamda mı oturuyorsun?
Arkandayım.
Asiktir çek kenara ineceğim ben.
Hayır! Şşt, görmemiş gibi yap.
Ay. Oha ezdi lan adamı.
Çaktırma, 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 yok bir şey.
Ö <laughs> Çaktırma yok bir şey.
Salak çaktırmadan öldürdü zaten.
Zo zombi taklidi yapın. Aralarına karışacağım.
<laughs>
Salak bas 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 bas. Bas Furkan. Allah belanı ya.
Bas bas.
Nereye indirdi arabayı? Allah. Bukta kaldım.
Yemin ediyorum önceden önce ben gideceğim.
Bukta kaldım.
Huh.
Bukta kaldım.
Ne oluyor? Oh oh ah zombi vuruyor. Abi git içine.
Sorun yok.
Bakta kaldım ben. Bakta kaldım ben.
Sorun yok.
Lan öldüm.
Sorun yok.
Ne sorun yok salak. Bakta kaldım. Baksana nerede kaldım.
<laughs> Cesedimi bulamayacaklar burada. Öyle bir yerde öldüm ki.
Osman Allah aşkına gel bir nerede kaldığıma bak.
Ne yapıyorsunuz? Dur bekle bekle.
Ha baksana nerede kaldım.
Abi <laughs> nerede kaldı?
Ya arabadan indim buraya girdi.
E, eğilsene salak.
Arabadan niye iniyorsunuz ki siz?
Eğil. Eğilince geçiyor.
Aç.
<laughs>
Allah belasını ya.
Vur kışına.
Siz arabadan niye indiniz?
Kimsin oğlum sen? Kimsin sen?
Furkan o arabadan inmeyek de ne yapar?
Adam sıçtı ağzıma. Hayır. Kim, kim olduğunu anladım artık. Allah, atlayamıyorum. Oy.
Kurtaracağım. Hayır en sevmedim. Kaç kaç Doğanay, kaç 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 ne?
Koşamıyorum ki. Yoruldum.
Aa, ulan elektrik direğini tuttum. Ne oluyor? Salak baka giriyor oyun. Furkan bizi bekle.
Tamam bekliyorum.
Biliyorum bekle. Emelci. Aa, gitme. Bak o.
Bekliyorum diyordu adam dağdan dağdan indi şaka maka arabayla.
<laughs> Ne yaparsa adamın da işi o. Geliyor mu lan hala? Tamam temiz.
Ya in şu arabadan ya.
Bekle bekle bekle.
Daha çok.
Hop. İşte bu. <clears throat>
Balta geldi lan.
Bu yaşıyor mu kanka hala?
Bro o yaşıyor yani. Ölü taklidi yapıyor şu anda. Oha! Kafasının arkasında yüz var. Bak gözler, burun.
Ya biz biz krem.
Bu da bu da neyse. Efe sesin çok çıkıyor. Hop bakayım, aynısı burada da var. Ama bununki biraz büyük.
Doğan bütün kapıları kapat geçerken.
Kafası hariç yirmi santim filan.
Öyle yapıyorum zaten.
Ya ne yapıyorsunuz? Yapmayın şunu. Ya la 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 la. Hayır. Hayır. Hayır.
Lan! Ben alacağım. Ben aldım. Oley. <laughs>
Bak, herkese veriyor.
Olsun.
Ah Doğanay ah.
Aa ben alamıyorum. Yerdekini neden alamıyorum?
Çünkü
Gözüm yanıyor. Lütfen almayın. Ah.
hayır, hayır çekil. Çekil. Benimkini aldı.
Gözüm yanıyor. Almayın lütfen.
<laughs> Doğanay yüzünden geçemiyorsak bize o. Hayır, sakın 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 durun, elleşmeyin elleşmeyin.
Abi keleşi de almayın. Keleşi benim.
Tamam. Oo bebeğim.
Öbürü ne?
Oh, sonraki görev neymiş acaba ya? Ne yapıyorsun?
Abi çok şey var benim elimde. Ben ne yapacağım bunları? Benim yerim kalmadı inventörümde.
At, gereksizleri at.
Aynen benim de.
Painkiller, painkiller. Ben nasıl satacağım bunları? Satsam
Ben
bateri var. üç yüz para yapıyormuş.
Bak mesela bunu atayım ben ya. Bu ne ya? Küfür gibi. Bunu da at, canı az. Şu elimde olmayanlara atayım. Oo, bu iyi bir şey, bunu atmayayım. Bunu at. Hmm, evet yeter. Oha bende elmas var lan.
Elmas iyi para ediyor. Görevden verdi.
Oha bir sürü şey atmışız lan yere.
O benim. Galiba. Aynen. Yo. Oha.
Herkes keleşi atmış yani. Herkes atmış.
Dur ben de atayım, benim de.
Üç tane, üç tane var yerde.
Oğlum üç dört tane zaten ben attım keleş sadece.
Şunu at aşağı. Tamam.
Dört tane. Yok. Beş tane keleş oldu yerde.
Bu ne lan? Oleander.
Ben attım onu.
Lemon Joyce. Lemon Joyce. Joyce. Olender'lar nerede lan? Bu hiçbir boka benzemiyor ha. Neyse sonraki göreve bakıyorum. Quest. E, A. Ana görev. Aa, hala bunlara yardım edecekmişiz ya. Aa, lab laboratuvardaki şeylere yardım et görevi hala.
Oha burası ne böyle?
Bilim adamı.
Tamam edek.
En sevmediğim görev bunlar ya.
Dur.
Dur bakayım.
Bekle görev alacağım kanka.
Dur bro, ben arıyorum da görev. Ha, burada biri var. Yo, bu takas.
Kanka görev var zaten. Oraya bassana, bir tane orada şey var bak.
Side quest mi?
Ha, side quest.
Aa, neymiş bu bakalım?
Al işte kanka neyse.
Bütün ölümsüz ölmem... Ha, anladım.
Ne?
Ölüm...
Bir dakika, görevin adı neydi?
Ölümsüzleri öldür diyor. Ya ölmemiş.
What?
Dans, Dans
Evinin ki.
Ya ölmemiş zombilerin hepsini öldür gidiyor ya.
Makre mi? Öyle bir şey mi? Bir şey diyeceğim.
Ha.
Danse Macebre, Macabre diye.
Abi bizim kafalarımız kimde var işte.
Furkan beraber gidelim.
Bekleyin lan beni de.
Tamam gel koş, biz yavaştan yürüyoruz.
Bütün kapıları kapatmışsınız ya.
Yeni fark ettim. Ha. Tamam.
Bir tane kapı unutmuşsunuz.
Arabayı kim kullanıyor? Arabayı kim kullanıyor?
Ben.
Tabii ki ben.
Ya bakın şunu bir kere anlayın. Burada bir tek arabayı kullanan biri, kullanabilen biri var. Bakın.
Da ben.
O da ben.
<laughs>
<laughs> Yapma, artık yapmayın şunu. Şu arada, bu arada yine senin bacaklarına odaklanıyorum Furkan. Hmm, geri geri gidelim.
Eyvah.
Sen yola odaklan, boş ver.
<laughs> Bu iyiydi.
Osman'a giden yol.
Abi gene mi buradan gideceğiz? Öf.
En sevmediğim yol burası ya. Çok kötü bir yol.
Ya <laughs>
Yürüyerek gitsek.
o kadar zombiyle kim uğraşacak?
Bu ne ya?
Abi çekmiyor bir de var ya araba durunca.
İşte ağırlık yapıyorsunuz oğlum. O kadar kilolusunuz ki.
Atla aşağı Donay. Benim bir
Hayır. Ben gerçekte kiloluyum oğlum. Oyunda kilolu değilim.
<laughs> Oh, hayır, aslında oyunda benim atlamam lazım.
ben,
Şuna bak, hayvan gibi cüsse nasıl koşuyorum ben bilmiyorum.
<laughs>
ben bir tek o zaman kaldım arabada. Aa burada öldürmemiz gerekenler var.
En sevdiğim adam, en sevdiğim adam, en sevdiğim adam, en sevdiğim adam. Bu adamın görevleri çok iyi.
Ne alaka lan? Göt mü öyle?
Bu yalnız adamın verdiği silah iyiymiş ha.
Allah!
Bir şey verdi ya bize.
Oha be arkadaş be ya. Sen nasıl bir zombisin? Hayvan ol hayvan.
Nasıl açacağız lan kapıyı?
Zombileri öldüreceksin, kapıyı açmayacaksın.
Hayır, orada zombi açmayacağız sadece.
Pampa ne abi? Salak bu da, zombiler buna saldırmaya çalışıyor. Bu da camın tam önünde bekliyor.
Manyak, demek ki adam o kadar güveniyor yaptığı tezgaha. Hadi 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 dol dol.
Of.
İşte bu. İyi geceler bebeğim. Lan. Lan. Hay gireceğim buga. Buga. Bak buga. Ya bir yat.
Öldüm.
Of ya, illa şunu yaptıracak bana. Ha, bu kadar ya.
Biriniz adamla konuşsun.
Ezdim piçi.
Ben konuşuyorum.
Oha, hala ölmemiş. Bu.
Bir şey verdi.
Dur bakayım.
Bekleyin, benim de ödülümü almam lazım.
Aa, bıçak bukta kaldı.
Bu adam çok iyi bir bıçak veriyor. Yok, bu değil.
E bıçak bakta kaldı içeride.
Abi sen de alsaydın. Niye yere atıyorsun?
Vay bak, buradan alınıyor. Gel biraz sağa git, alınıyor.
Aldım ama bu sefer de bozuk şeyim gitti. Neyse o gitsin.
Oh. Demek ki şeyin dolu, envanterin dolu.
İşte envanterimi boşaltacağım da ne atsam diye düşünüyorum.
O şeyde market var.
Neydi?
Ee, şimdiki görevimiz ne?
Ee, Quest'e geldim kanka. No Psych of File. Ona.
Tamam.
Psych Quest'e.
Ben ben şunun mermisini bitireyim de sonra atayım.
Hadi yetmiş altı metre.
Aa, ben sana cam bastım yanlışlıkla ya.
Bana mı?
Yanlışlıkla cam bastım diye adam üzülüyor.
Aynen.
Kapıyı niye açtın kanka? Bak orada zombiler geldi.
Ya dur, şuradan bir dönüş yapmam. Of, neyse şuradan açıktan alacağım ya. Çekil acı. Vurun şunları.
Mermi mi var? yirmi tane M on altıda var ama olsun.
Yok mu?
Harcamayacağım. Kötü günleri saklıyorum.
Tabi her şey olabilir bu oyunda.
Dünyayı isi, zombiler istila etmiş hala kötü.
<laughs> Hala kötü güne saklıyorsun.
<laughs> Abi o nasıl yıkılmıyor ya o direkt? Aa asit. İnin lan ben şunu.
Markete silah satabiliyor muyuz?
Evet. Kanka asit püsküren vardı.
Asit püsküren mi? O ne lan?
Kanka ya yola bir haritaya bir baksana.
Yes. Lan lan lan. Bir saniye, bu yol nereden gidiyor ya?
Köprü altından.
Ya gelin.
Köprü altı çocukları mı?
Hayır hayır.
Yürüyerek mi gitsin? Hayır dur dur dur, şuraya gidiyor yol ya. Hop hop hop, şunu indirelim.
Lan buradan.
Umarım inmiştir. Al,
Onu vuramadım. O kolları olmayanı.
al işte abi, yol buraya geliyor. Hadi inelim.
Ay inmese miydik
Sıçtık.
Gel.
acaba?
Oha. Yürü git yürü git yürü git.
<laughs> Bin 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 bin.
Az siktir. Az siktir, ben gireceğim içeri. Ben giriyorum içeri, giriyorum, giriyorum, giriyorum. Kapattım kapıyı.
Sizin gibi şerefsizlerim ben.
Ananı! İçeride de zombi var.
Ben arabada bekleyeceğim kanka.
Ay!
İçeride zombi var lan.
Hoşt! Hoşt! Hoşt ya. Ya bir saniye arkadaş, bir saniye. Kapısı açılmıyor mu? Hepsi geliyor. Bacadan gir. Kaç. Ha, ah vurma vurma. İyi geceler.
Ben kaldım burada.
Oo, burada bir şeyler var.
Ben varım. Ben dışarıda kaldım.
Furkan gel bana doğru. Oo.
Doğanay içeri girdim, kapıyı kapa.
Sen kapa lan.
Kapamıyorum.
Merhaba.
O siktir.
Ben kaldım burada ama.
Öldüm.
Geliyorum size.
Öl
Kapattım.
Kapıyı açın.
Öldüm.
Of, çok profesyonel bir vuruştu.
O siktir. Ben ne yapacağım?
Furkan. Furkan niye öldü?
Öleceğim.
Kapa kapıyı. Ha.
Oha.
Aa, burada birkaç şey var.
Kapıyı kapatın bak, ben giriyorum içeri.
Tamam. Gel Furkan.
Hayır ben sana yine
Bekle.
Furkan gel.
yanlışlıkla cam bastım birine.
Kapadım.
Birine yine yanlışlıkla cam bastım ben.
Kapadım. Kapadım, kapadım, kapadım. Tamam, sorun yok. Ama şurada. Ee, burada kalalım, ne de olsa güvenlik burası yani, güvenli gibi.
Dışarı çık diyor ama bize.
Ya dur bir, benim şey açıldı yine.
Abi bir dakika, şu camdan zombi öldüreceğim. Aa kayboldu lan. Ay Osman'ın en sevmediği.
Ha.
Kolsuz.
Ha, oyun sevmedim benim. Daha demin kapıştık, birebir attık da yendi pezevenk.
Aa, arka kapısı da varmış bunun. Aa, içeri geliyordu.
Bence kap. Bence kapat o kapıyı. Bence o iç oradan çıkmıyor. Önden çıkıyor.
Yürü git. Ha, ha, sen sen kime kapı?
Yürü yürü o yürü yürü.
Oh, yok artık.
Buradan çıkalım. Allah araba.
Oy oy oy. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Çekilin. Beni alın. Oh, <laughs> lanet olsun.
Arabaya bin arabaya. Aa.
Gitmeyin, durun.
Abi araba nasıl çıkacak buradan?
Çıkar.
Gitmeyin. Oy. Ya, dur. Dur, binebilirim. Oh, <laughs> yok artık. Ya Doğanay kullanıyor. Yani biz buradan kurtulabileceğimizi mi sanıyorsun? Al işte.
E abi buradan götürmemizi çalışıyor bu beni.
Aa, mermisi varmış. Bir tanesi isabet etti, bir tanesi.
Abi buradan götürmeye çalışıyor bu harita beni.
Tamam, şimdi onlar düşünsün, pompalıyı çektim.
Eyvah kaçın.
Var mıydı?
Bize vurabilir.
Ben eğileceğim. Ne olur ne olmaz.
Eğilmiyorsun.
Bende mermi yok.
Lan araba dönmüyor.
İşte o arabayı döndürmek marifet istiyor.
İşte onu bir tek ben yapabiliyorum.
Bakın şimdi kullanışımı izleyin.
Çünkü kendinden döndürmeye koydum.
Ya senin sokacağın yeri sokayım.
<laughs> Kullanışımı izleyin.
Ay, arabayı Doğanay kullanacaksa gitsin bir elli gigabayt daha yer açsın hard diskinde.
Atlayabilirsiniz. <laughs>
Sebastian. Merhaba Sebastian. Hmm, evet anlıyorum. Tamam. Diyor ki Furkan, şimdi benim eşim vardı diyor. Öldü diyor. Ondan sonra parayı verdi. Mirası verdi bize. <laughs> Kalın.
Aa dur lan, ben almadım hediyeyi.
<laughs> Doğanay bak ya.
Bakalım görev artık ne?
Ne verdi? Para mı verdi bu?
West.
Bakalım başka hangi görev var kanka?
Oo. Başka o görevi alsanıza. O görevi de yapmamız zorunlu.
Ben, ben aldım.
Başka görev yok ki.
Hayır adamdan.
Tamam bir tane var.
Tamam şu anda hop quest. Tamam.
Osman biraz da beni izle.
Ha, tamam new quest ayarlayalım bir de.
Şimdi ben yine açıktan alacağım. Yalnız arabadan harbi duman çıkıyor abi. Ne yaptınız bu arabaya ya?
Ne yapmadım?
Oğlum o arabadan bayağıdır duman çıkıyor. Bak.
The dead don't eat crackers. O çok güzel İngilizcem vardır.
Abi kırk metreyi de yürüyebilirdik aslında.
Ananın.
Yok be ya.
Oha.
Lan.
Bak şimdi.
<laughs> Yanlış yan ya tövbe tövbe. Burasıymış lan <laughs> görev.
Salak.
<laughs>